Memati'yi bulun, çok uzattı artık.
Tamam abi.
Abi Amerikalılardan haber var mı?
Arayacaklar Abdülhey.
Abi biz yanlış yapıyoruz. Şamir'in üstüne gitmemiz lazım.
Şamir CIA'yı kullanıyor. Önce bu bağı kesmemiz lazım.
Abi Ferman için büyük risk alıyoruz.
Ya bizim risk almadığımız an mı var?
Abi Kara geldi.
Var mı bir gelişme?
CIA'cilerle bir ön görüşme yaptım. Haber bekliyorum.
Anlaşıldı. Sizin bir şey yapmaya niyetiniz yok.
Sen yap o zaman Kara. Engel olan mı var?
İyi. Ama ben yapmaya başlarsam senin bu adamından başlarım.
Başla görelim.
Ağanın yanında ötüyorsun ama Amerikalıların yanında tir tir titriyordun.
Kesin! Kardeşim bir yanlış yaptın, bedelini oğlun ödüyor. Bir daha yanlış yaparsan, senden başka kimsenin bedel ödemesine izin vermem.
Polat Alemdar, adamının yaptığının mazereti yok.
Bunun mazereti var mı?
Tamam da bunlar nereden çıktı?
Şamir'in çekmecesinden.
Ne şamirmiş kardeşim. Ne yapacakmış bu resimleri?
Bu resimdekiler kim Kara?
İşte bunlar Mete'nin işleri. Kuzey Irak'ta peşmergelerle pazarlık yaparken çekilmiş. Ha. Ha sen bunun için mi artistlik yapıyordun bana?
O kravatlı olan da mı peşmerge?
Kim? Bu mu?
He. Bu işte Mirki aşiretinden Yakup. Ama bu sağlam adamdır.
Bayağı sağlam gerçekten. Mossad'ın bölgedeki bütün operasyonlarını bu yönetiyor.
Yakup. Siz beni mi zarflıyorsunuz be?
Ne zarfı ya? Bu adam Şamir.
Ne? Bu Yahudi mi yani?
Üstüne bir de Siyonist. Bu bölgede Büyük İsrail'i kurmaya kendini adamış, Mossad'ın en önemli adamlarından. Mossad sizi kullanmış, haberiniz yok.
İyi de ben bu adamlarla kaç defa operasyona gittim. Demek bilmeden en büyük düşmanımızı sırtımızda taşımışız.
Şimdi söyle bakalım Kara. Seninki gaflet mi? Delalet mi? Hıyanet mi?
Gaflet. Ama bu öyle bir gaflet ki inan şu an bana ihanetten daha büyük acı veriyor.
Gafletin dönüşü var Kara. Hıyanetin dönüşü yok.